Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. 15-31 Mayıs arasına özel aşk ilişki durumunuzla alakalı öngörü almayı isteyeceğim tarot kartlarımdan. Bakalım kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacaklar. Siz de lütfen kartlarıma konsantre olun sevgili Başaklar. Olun ki en doğru rehberliği alabilelim efendim. Bir ilişkiniz varsa, evliyseniz ya da bir partneriniz varsa hayatınızda bu açılımı dinleyebilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. İlişkisi olanlara özel bir açılımdır bu. Şimdi 15-31 Mayıs arası dedik. Aşk ilişki durumu dedik. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek? Hazırsanız başlıyoruz. Bu arada sizler bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım siz sevgili Başaklar için. Şimdi şöyle son kartımızı da çekelim. Şöyle ortalayalım ki herkes görebilsin kartlarımızı. Bir beklenti içindesiniz sevgili Başak Burçları. Bu süreçte 15-31 Mayıs sürecinde partnerden beklediğiniz bir şey var. Bu elbette ki hani maddi bir şey gibi de durmuyor. Manevi anlamda artık ona bir konuda uyarı mı çektiniz? Yani ya şunu yap ya da işte iş sıkıntıya girer gibi. Ya şu durumundan vazgeç ya da bak bizim ilişkimiz sıkıntıya girer gibi. Hani böyle tehdit de değil, bunu da söylemek istemiyorum ama yapmasını beklediğiniz bir şey var ve bu süreçte açıkçası sizin için bir bekleme süreci olacak gibi duruyor. Yani uyarmış olduğunuz bir konu olabilir, bir isteğiniz olabilir, onun bir durumundan vazgeçmesi olabilir. Bu artık her neyse şu anda rolanti alıp bekliyorsunuz ve sonucunun ne olacağını da açıkçası çok merak ediyorsunuz. Böyle bir ruh hali, böyle bir durum sizin için. Yani bir beklenti, partnerden bir beklenti. Peki partner bunu karşılayabiliyor mu? Partner bunu karşılamak istiyor mu? Partnerin ruhu biraz karışık diyebilirim sevgili Başaklar. Yani bakın aslında duygu durumda karşılıklı olarak birbirinize olan hislerinizde bir sıkıntı yok. Verdiğiniz kadar alıyorsunuz. İlginizi de, sevginizi de, şefkatinizi de verdiğiniz kadar karşı taraftan da alıyorsunuz ve hani bir acabaya düşürecek bir durum yok bu ilişkide duygusal anlamda. Ama ruhsal anlamda partner biraz sıkıntıda ve gel gitleri olan bir döneminde gibi görünüyor. O sebeple aslında Sizin ondan istediğiniz, beklediğiniz şey her neyse bunun farkında ama bunu yapabilecek, bu şartları oluşturabilecek, bu isteğinizi karşılayabilecek bir ruhu da yok gibi istiyor. Örneğin şu an tamamen örnek veriyorum bu arada. Siz ona dediniz ki şu arkadaşınla görüşmeni istemiyorum. Çünkü şöyle bir zarar veriyor sana. O aslında sizi mutlu etmek istiyor. Evet, o aldığı zararın aslında farkında. Evet, o arkadaşın ona hata yaptığını, yanlış yaptığını veya yanlışa yönlendirdiğinin de farkında. Ama ruhsal olarak o durumdan bir kopamama gibi düşünün bunu. Dediğim gibi bu arkadaş örneği tamamen benim şu anda vermiş olduğum bir örnek. Bu bambaşka bir şey de olabilir. Siz kendi ilişkinize göre bu söylediğimi benim değerlendirin lütfen. Kendi ilişkinize göre yorun lütfen bu yorumlarımı. Dediğim gibi beklentinizi karşılamak istiyor. Haklı olduğunuzu, doğru olduğunuzu biliyor ama ruhsal olarak neyse bu durum, bunu yapmaya çok müsait değil, hazır değil. Böyle düşünebilirsiniz, hazır değil. Şimdi siz böyle yaptığı için biraz ona karşı bir boş vermişlik tavrı da sergiliyor gibisiniz aynı zamanda. Yani madem öyle tamam umurumda değilsin gibi belki. Tamam madem işte bu beklentiyi ben senden alamıyorum, bu istediğimi alamıyorum, bunu göremiyorum. Peki sen bilirsin, benim de umurumda değil izlenimi veriyor olabilirsiniz ve bu durum onu aslında mutsuz ve rahatsız da ediyor. Yani asla ve asla sizle kopmak istemez, asla ve asla sizi üzmek istemez. Arada kalmışlık da diyemeyiz buna. Bu böyle başka bir hal. Yani partnerin inişleri çıkışları var ve duygusal olarak biraz belki boşlukları var ve dolayısıyla sizin beklentinizde ne kadar haklı olduğunuzu, ne kadar doğru olduğunuzu biliyor olmasına rağmen, bunu yapmak istiyor olmasına rağmen değişik bir ruh hali. Yani inşallah anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Bu durumdan da üzülüyor. Yani dediğim gibi asla sizi kaybetmek istemez. Hatta sizin o sergilediğiniz ya da sergileyeceğiniz bu umurumda değilsin, peki ben de kafama göre takılırım tavrınızdan da mutlu da değil ve olması da mümkün değil. Çünkü ciddi bir kaybetme korkusu da aslında yaşatıyorsunuz partnere sevgili Başaklar. Bunun yanı sıra yani inatlaşıyorsunuz. Bakın bir konuda bir inatlaşma gibi düşünebilirsiniz. Siz kendinizi net bir şekilde ortaya koymuş durumdasınız. İsteklerinizi, arzularınızı, beklentilerinizi, ilişkinin gidişatıyla ilgili İstediğiniz şeyleri net bir şekilde ortaya koymuş gibisiniz ama bir yandan içten içe bir böyle inat enerjisi de var ki Başaklar normalde çok inat insanlar değildir ama bu konu nasıl bir konuysa şimdi genel olduğu için ben tabii ki bakın genelleyerek anlatıyorum ve kendimce örnekler veriyorum. Böyle genel açılımlarda böyle tak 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 söylememiz o yüzden gerçekten zor oluyor. Toparlamam zor oluyor. Ama hep şunu söylüyorum. Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntı. Dediğim gibi siz böyle kendinizi ortaya koymuşsunuz. Kendinizden emin bir şekilde biraz da inatlaşarak tavrınızı gayet net bir şekilde karşı tarafa gösteriyorsunuz. Karşı tarafta vermiş olduğunuz bu mesajı her türlü alıyor. Lakin partnerin hayatında dediğim gibi bambaşka sıkıntılar da olduğu için bambaşka bir problemleri bildiğiniz ya da bilmediğiniz bambaşka problemlerle uğraştığı için sizi çok tatmin edemeyebilir bu süreçte. Buna da hazırlıklı olun. Lakin birçoğunuz genel enerji anlamında söylüyorum. İstediğini de alacak gibi duruyor partnerden. Yaptırmak istediği her neyse, hangi konuda inatlaşıyorsa ya da neyden vazgeçsin diye bekliyorsa, neyi kabul ettirmeye çalışıyorsa vesaire vesaire, birçoğunuz bu istediğinizi de alacaksınız gibi duruyor. Ama bu aldığınız şey, yani evet kazanacaksınız bu <laughs> savaşı diyelim. Kazanacaksınız gibi duruyor ama partnere çok da iyi gelmeyecek gibi bir durumda söz konusu. Evet, bu savaşı kazanırsınız, istediğinizi yaptırtırsınız. Birçoğunuz için konuşuyorum. Ama bu durum partnere çok da iyi gelmez. Çünkü aklının kaldığı bir şeyler var. O da dediğim gibi hayatında şu anda bambaşka sorunlarla uğraştığı için, inişleri çıkışları olduğu için, ruhsal olarak bazı dengesizlikleri olduğu için sizin gönlünüzü yapmak adına, sizi doğru bulduğu için, haklı bulduğu için bir şeylerden fedakarlık edecektir. Ama bu demek değil ki mutlu olacaktır. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Bunu da göz ardı etmeyin sevgili Başaklar diyorum. Bir dengelemeye çalışacaksınız gibi aynı zamanda bu süreçte bazı şeyleri belki kendi verdiklerinizi, onun size verdiklerini böyle bir dengelemeye çalışacaksınız ama zaten dengeli ve her anlamda, yani duygusal anlamda da, ruhsal anlamda da, mental anlamda da gayet dengeli bir ilişki var ki bazen hani böyle dengeler şaşabiliyor ya ilişkide, böyle bir süreçte yaşanırsa bunu da yine toparlarsınız ve dengelersiniz gibi görünüyor efendim.
Şimdilik bu açılımla ilgili benim size söyleyebileceklerim bu kadar sevgili Başaklar. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Dilerim ki anlatmak istediklerimi sizlere iyi bir şekilde aktarabilmişimdir. Dediğim gibi yükselen burcunuzu da mutlaka takip etmeyi ihmal etmeyin. Ve tabii ki videomu <laughs> beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin ki böyle videoların devamı gelebilsin efendim diyorum. Hatta ve hatta belki şu anda benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomuzda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.